Hadi lan son bir taş daha. Ve geldi işte bu. Bu hesap size patlar. Ben kaçar beyler.
Lan otur oğlum, devam edek. Nereye gidiyor?
Geç oldu kral. Bizimkiler söyler şimdi.
Sabah erken gel o zaman, acısını çıkartalım bunun.
He he sen önce şu hesabı öde de. Geldim geldim aşağıdayım. Ah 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 vuruldum ah vuruldum ah. Ah ah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Duydun mu dünkü olayı abi?
Ne olayı?
Barlas abiyi vurmuşlar.
Kim lan?
Bilmiyorum abi. Buradan çıktıktan sonra ne olmuş?
Eve giderken biri takmış arkadan.
Durduk yere adam mı vurulur?
Belki de durduk yere değil abi. Mahallede el alemin çocuğunu dilendirip parasını burada yiyor.
Var mı başka?
Yok, hepsi bu kadar.
Şu arazinin üstüne bakın.
Yok.
Git ki kulağını sikerim.
Birisi de kesmiş cezasını abi.
Barlas mı dilendiriyormuş?
Haberim yok deme abi.
Oğlum benim nereden haberim olsun? Kahveden çıktığım mı var? Bir geçmiş olsuna gidin. Bakın kim yapmış.
Tamam abi, haber veririm ben sana.
Abi kapıya bakar mısın? Kim gelmiş?
Efegül gelmişler. Geçmiş olsun abi.
Buyurun kardeşim oturun.
Abi geçmiş olsun. Kim yaptı abi bunu sana?
Vallahi bilmiyorum ki kardeşim, başımıza geldi bir iş.
Bunu kim yaptıysa bilsin ki bu mahallede ona rahat yok. Ama kim olduğunu öğreneyim, onun amına koyacağım. İki bacağına birden sıkacağım, o zaman görsün.
Aman abi başını belaya sokma.
Belasının amına koyarım. Benim kardeşim olmuşsa ben evde oturup bekleyeceğim mi böyle?
Sen bilirsin abi vallahi, ne diyeyim.
Biz kalkalım abi. Yine geliriz. Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olasın kardeşim.
İyi olmuş amına koyduğumun götüne. El alemin çocuğunu dilendirirsen olacağı bu.
Gel oğlum bak. Bak. Gel oğlum gel.
Ne yapıyor lan bu deli, yine iyice kafayı yedi.
Ne yapsın oğlum, adam aşkına mecnun oldu.
Lan Mecnun gel lan buraya.
Bak atıma, nasıl atım? Güzel değil mi atım? Benim atım.
Güzel güzel. Hadi biz beni de gezdiriyor.
Lan yapma oğlum, günah.
Lan ne olacak oğlum, şaka Abi iki şaka yapıyorduk ya.
Ne yapıyorsun lan sen? Utanmıyor musun oğlum kocaman adam? Sikerim şakanı. Gel abi seni evine götürek.
Yok atıma binerim ben giderim. Atıma binerim ben giderim.
Gel lan buraya. Bir daha görürsem kötü olur bak ha.
İkinci ara devamı var.
Boş çıkmasın da gerisi kolay.
Hayırdır kardeş, bizde ne zaman boş mal çıktı?
Gittiniz mi?
Gittik ama görmemiş yüzünü. Ama Kadir ağa peşini bırakmam diyor.
Haklı adam. İntikam alacak tabii. Ama siz uzak durun.
Aa, bacağım! Aa! Bacağım! Bacağım!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Sağ olasın abi.
Kimin yaptığını gördün mü?
Karanlıktı abi. Görmedim. Arkadan vurdu kaçtı.
Seni de mi sağ bacağından vurdu?
Aynen de abi. Sen nereden biliyorsun?
Dün gece Barlas'ı da vurdular. Bunu yapan tecrübeli birisi. Hep sağ bacağı çalışıyor. Ama kim?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Ne yaptın abi?
Aynı bildiğin gibi.
Abi battalı da vurmuşlar.
Çobanı.
Aynen abi.
Lan onu niye vurmuşlar?
Uyuşturucu satarsa olacağı bu abi.
Son balığı gitti mi?
Peynir ekmek gibi abi. Varsa devamını getir.
Senin bunların hepsinden nasıl haberin oluyor?
Mahallede bilmeyen mi var abi?
Bak Efe, sen yapıyorsan söyle, olayı bir şekilde kapatırız.
Abi ben deli miyim? İşim gücüm yok, adam mı vuracağım?
Hepsini iki yüz veririm.
Abi ne iki yüz lirası, o kadar riske girdik ya.
Bana ne oğlum? Bana mı sordun riske girerken? Son vereceğim para iki yüz elli lira. Onu da niye veriyorum biliyorsun.
Peki öyle olsun.
Var mı başka malzeme?
Başka yok. Ama akşama iyi bir ev var. Oradan iyi malzemeler çıkar. Hadi amına koyun, bir evden çıkamadınız. Ne salak insanlarsınız ya. Ah, kimsin sen? Ne olur öldürme. Zorla yaptırıyorlar yeminle, benim hiçbir suçum yok. Ne olur öldürme. Ne olur. Benim hiçbir suçum yok dediğim gibi. Zorla yaptırıyorlar bana. Ah. Alo, abi beni vurdular. Çabuk gelin.
Seni de vurdular. Ta tamam.
Kimin yaptığını gördün mü?
Yok görmedim, maskesi vardı.
Nasıl bir maske?
Kar maskesiydi.
Nasıl gördün maskeli olduğunu?
Yere düşünce bekledi başımda. Yalvardım öldürme diye. Belki de öldürecekti.
Aynı kişi değil o zaman bu. Sizi vuran direkt kaçtı.
Bakalım yarın akşam kimi vuracaklar?
Ah.
Bence kimi vuracakları belli.
Oo, kıymetli müşterilerimiz gelmiş. Neredesiniz ya siz? Şahin nerede?
Gelir şimdi, anca yürüyor.
Ha geldi geldi.
Şu yaralı bacağım lonca yolu yürüttünüz bana.
Kim yapıyor bunu size?
Bilsek kimin yaptığını burada durur muyuz?
Ne konuşuyor lan bunlar?
Hepsini vurdular. Kim olduğunu düşünüyorlar bence.
Daha beter olsunlar.
Bir plan içindeler ama ne?
Bak lan yanlarına gidelim. Geçmiş olsun abiler.
Eyvallah.
Eyvallah.
Buldunuz mu yapanı?
Bu akşam bulacağız.
Film gibi olay. Merakla bekliyoruz. Kimmiş bu dedim.
Dediğim gibi akşam hepimiz sokağa çıkıyoruz. Yemi atıyoruz, bu işi güzelce bitiriyoruz.
Yem dediği kim lan?
Ne bileyim baksana şifreli konuşuyorlar.
Anladık oğlum o kadarını, salak değiliz. Bakalım akşam olsun göreceğiz.
Dayı bak hele bir de şu çıkmasın.
Yok daha neler amına koyayım.
Biz seni eve gidene kadar izleyeceğiz. Hiçbiriniz telefonu kapatmayın. Birisi sana yaklaştığı zaman kafasına çökeriz.
İnşallah öyle olur.
Hadi dağılalım o zaman abi.
Kimmiş bu yem bakalım.
Lan İbrahim abi mi?
Hassiktir.
Bakalım yarın akşam kimi vuracaklar?
Bence kimi vuracakları belli.
Ben nasıl vuracak?
Sen kahveden çıkınca biz seni takip edeceğiz.
Yok öyle bir dünya. Sizin salaklığınızın cezasını ben mi çekeceğim?
Bir tek sen kaldın vurulmaya.
Siz de vurulmasaydınız ben mi dedim size vurulun diye?
Paralar gelirken böyle demiyordun.
Akşama kadar yiyip içerken sesiniz çıkmıyordu. Ben olmasam sizi masasına kim alırdı? Sayemde cebiniz para gördü.
İyi tamam, bundan sonra ne kahvene geliriz ne de işini kovalarız.
İyi bıçağı götüne yediği zaman da bizi arama.
Oğlum kahpeye bak sen. Kimin aklına gelir?
Dayı ben şok.
Var mı birileri?
Yok yok, temiz etraf.
Tamam tamam, fazla konuşup fazla dikkat çekmeyin.
Özellikle karanlık sokaklara gir.
Amına koyayım, ara TEDAŞ'ı elektrikleri kessin.
Biraz daha bağırın da ocak işte olmasın.
Döndün oradan. Ah bacağım!
Abi ne oldu abi?
Lan beni vurdular, koşun gelin lan.
Koş peşine koş hadi.
Oğlum ne oldu lan?
Bilmiyorum, baksana bir şeyler ters gitti herhalde.
İyi misin abi, iyi misin?
İyiyim iyiyim abi. Ters köşe yaptı şerefsiz.
Barlas sen şuradan koş, ben de şuraya bakacağım hadi.
Tamam.
Nereye? Nereye?
Yapma ne olur ya.
Kötü. Sen kötü.
Amına koyayım olaya bak.
Abi bir lira abi. Abi bir lira. Bir lira abi.
Kardeşim, kardeşim gel kardeşim.
Bırakma çocuğu.
Dokunma lan abime.
Oğlum ya dediklerimi yaparsın ya da abi rahat yüzü görmez.
Dayı bak hele bir de şu çıkmasın.
Yok daha neler amına koyayım. Yapmaz değil mi lan?
Yapar mı yapar. Yıldırım onun kardeşi sonuçta.
Yalvarırım yapma yalvarırım.
Kötü, kötü. Sen kötü.
Abi yapma ne olur.
Gelme.
Ne olur.
Sakın gelme.
Siktir.